AK Parti'den büyükşehir belediyelerine bir darbe daha. Kritik yetki ilçe belediyelerine verildi. AK Parti son olarak büyük kentlerde bulunan ancak ilçe belediyelerinin mülkiyetinde ve sınırları içinde olan arsa üzerine inşa edilen AVM'lerdeki ruhsat yetkilerini ilçe belediyelerine kaydırdı. Ticaret Bakanlığı alışveriş merkezleri hakkında yönetmelikte dün kritik değişiklikler yaptı. Büyükşehir olan yerlerde ilçe belediyelerinin mülkiyetinde ve sınırları içinde bulunan arsa üzerine inşa edilen ve konut sayısı işyeri sayısından fazla olan karma projelerde yapı ruhsatı, yapı kullanma izin belgesi, iş yeri açma, çalışma ruhsatı verme, değiştirme ve yenileme yetkisi ilçe belediyesine kaydırıldı. Artık bu yetki Büyükşehir Belediyesi tarafından değil, ilçe belediyesi tarafından verilecek. Yönetmelikte yapılan bir diğer değişiklik de perakende ticaretin düzenlenmesi hakkında yasaya aykırı işlemlerde idari para cezalarını uygulama yetkisi tamamen Ticaret Bakanlığı'na devredildi. Bakanlık bu yetkisini il müdürlüklerine devredebilecek. Cumhuriyet'ten Mustafa Çakır'ın haberine göre yapılan bir diğer kritik değişiklikle projede alışveriş merkezi ile birlikte başka yapıların bulunması projenin niteliğini değiştirebilecek. AK Parti'nin CHP'li belediyelere yönelik engellemelerinden bazıları şöyle. Salgın döneminde yardım kampanyası başlatan CHP'li belediyelerin uygulaması hükümet tarafından durduruldu. Belediyedeki personelin atanma, görevde yükselme yönetmeliklerinde kritik değişiklikler yapıldı. Yatırım için ödenek isteyen belediyelere neden kendi kaynaklarıyla gerçekleştiremediğini açıklama şartı getirildi. Büyükşehir yönetimlerinin önerileri belediye meclislerinde çoğunlukta bulunan AK Parti ve MHP'li üyeler tarafından sürekli engelleniyor.